Kitabı sünneti icmaı kaldırıp attık. Havassı maskara yaptık, avamı aldattık. Yıkıp şeriatı bambaşka bir bina kurduk. Nebiye atf ile binlerce herze uydurduk. O hali buldu ki bu cüret, yecüzü fittergib. Kararı erzeli fetva kesildi hem ne garip. Hadisi vaz ediyorken sevap uman bile var. Sevabı var mı imiş bir zaman gelir anlar. Cihanı titretiyorken nidayı men kezebe, işitmiyor mu nedir bir bakın şu bi edebe. Lisanı paki nebiden yalanlar uyduruyor. Sıkılmadan da sevap işledim deyip duruyor. Düşünmedin mi girerken şeriatın kanına? Cinayetin kalacak zanneder misin yanına? Sevap ümit ediyor ha, deyin ki namerde, sevabı sen göreceksin huzuru mahşerde.